Rüyada gözlük görmek. Rüyada gözlük görmek, rüya sahibi için sadece inandığı ve bildiği şekilde yaşamaya, çevresinde olanı biteni gerçekliği ile görememeye delalet eder. Hani tabiri yerindeyse at gözlüğüyle dolaşıyoruz demektir. Rüya sahibinin bu zafiyeti nedeniyle kendisi için dostları düşman, düşmanları da dost olur. Yani rüyasında gözlük gören kişiler düşmanlarını dostlarından ayırt edemez ve bu nedenle onlardan sürekli zarar görürler. Düşmanlar sürekli fayda sağlarken rüya sahibi sürekli olarak zarar eder. Hani bu anlamda da bir atasözü vardır ya, her elini sıkanı dost, her canını sıkanı düşman sanma. Yani rüyada gözlük görmek, rüya sahibinin bildiği doğruların yanlış çıkacağına, çok şaşıracağına, fakat daha sonradan bu durumu kabulleneceğine, normalmiş gibi davranacağına işaret eder. Rüyada gözlük görmek, kişinin iş hayatında çeşitli gelişmeler yaşayacağını da gösterir. Ve rüyada gözlük takmak, rüya sahibi öyle bir gerçekle karşılaşır ki bundan sonra gördüğü hiçbir şeye inanmaz olur ve peşin hükümlülükten vazgeçecektir. Çünkü karşılaştığı olay hiçbir şeyin aslında göründüğü gibi olmadığını anlamasını sağlayacaktır. Rüyada gözlük kırılması yani kırık gözlük, rüya sahibi için yaşanacak zor ve sıkıntılı günlerdir. Genelde iş hayatı ile tabir edilir. Rüya sahibi işini kaybedebilir ya da işinde zorluk çekebilir. Rüyada bir dükkandan gözlük aldığınızı görürseniz, bir mağazadan gözlük aldığınızı görürseniz, bu rüyanın anlamı rüya sahibinin başka birisinin ya da birilerinin yardımı olmadan gerçekleştiremeyeceği bir iş anlamına gelir. Rüya sahibinin desteğe olan ihtiyacını gösterir. Rüyada gözlük kaybetmek, rüya sahibinin nostaljiye, eskiye, geçmişe olan düşkünlüğünü gösterir. Rüyasında gözlüğünü kaybettiğini gören kişi, nostalji yaşamayı seven, geçmişine düşkün olan, hatıralarınla yaşayan, bu sayede bazen üzülen, bazen de buruk da olsa mutlu olan bir kişi şeklinde tabir edilir. Ve bu rüyayı görüyorsanız bu aralar sıkça bu dejavu, geçmişi, hatıraları yaşadığınız bir dönemdesiniz demektir. Daha fazla rüya yorumları için sayfama abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.